İlmin Işığı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doruk Şahin. Videoya geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kadına verilen değer, her türlü fayda ve beklentinin ötesinde insan haklarının bir gereğidir. Dolayısıyla kadının saygınlığını ve itibarını korumak, herkes için bir insanlık vazifesidir. Kadının toplum içindeki saygınlığı, itibarı ve etkinliği, gelişmişliğin ve medeniyetin de bir göstergesidir. Bununla beraber, kadına yönelik şiddet, dünyanın her tarafında halen görmekte olduğumuz acı bir gerçek. Tarih boyunca var olan bu sorun, günümüzde büyük tepkilere sebep olmakla birlikte, ne yazık ki insanlığın kanayan bir yarası olmaya devam etmektedir. Millet olarak tevarüs ettiğimiz inanç ve değerler dünyasında kadın her zaman muhterem ve onurlu bir yere sahiptir. Kadına yönelik şiddetin bizim dünyamızda hiçbir gerekçesi ve yeri yoktur. Bu tür menfur olayları hem kul hakkına girmek hem de bir insanlık ayıbı olarak görüyoruz. Kadına şiddeti kınıyor ve akabinde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında çoğunuzun bilmediği birkaç bilgiye yer vermek istiyoruz. İşte Dünya Kadınlar Günü hikayesi. Dünya Kadınlar Günü olarak sekiz Mart gününün belirlenmesine kaynaklık eden olay konusunda muhtelif tartışmalı iddialar mevcuttur. Bunlardan biri, Rusya'da Çarlığın yıkılmasına yol açan bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminin sekiz Mart günü yapılan kadın yürüyüşü ve grevleri ile başlamış olması. Bir diğeri sekiz Mart bin dokuz yüz sekizde Amerika'nın New York kentinde çoğu sosyalist olan kadın işçilerin öncülüğünde sendikal haklar ve kadınlara oy hakkı talepleriyle düzenlenen miting. Bir diğeri ise sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedide yine Amerika'nın New York kentindeki bir tekstil fabrikasında grevci işçilere polisin saldırması, işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, arkasından da çıkan yangında işçilerin kurulan barikatlar nedeniyle kaçamamaları sonucunda yüz yirmi kadın işçinin ölmesi. Ve yine bir başkası ise bununla çok paralellik arz eden ancak gerek Dünya Kadınlar Günü'nün ilk kararlaştırıldığı bin dokuz yüz ondan, gerekse ilk uluslararası kutlamaların düzenlendiği on dokuz Mart bin dokuz yüz on birden sonra hiç bahsi geçmeyip çok sonraları ileri sürülen yirmi beş Mart bin dokuz yüz on birde New York'ta gerçekleşmiş gömlek fabrikası yangınıdır. Evet arkadaşlar, dünya genelinde farklı anlatımlar olsa da hikayelerde yer alan hususların birbirine benzer olduğunu görüyoruz. Düşünün ki Kadınlar Günü'nü bile ne yazık ki iyi temenniler ile değil, yine kadına yapılan şiddetler sonucu gündeme gelmiştir. Halbuki yüce dinimiz İslam'da bakın peygamberimizin de eşliğinde kadına değeri nasıl arz ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıllık peygamberliği süresince İslam'ın kadına verdiği önemi bizzat davranışları ile ortaya koymuştur. Onun şu sözü konuya verdiği önemi apaçık ortaya koymaktadır. İman bakımından en olgununuz, ahlakı en güzel olanınızdır. En hayırlınız da kadınlara güzel davrananınızdır.
Resulullah'ın aile hayatında eşlerine karşı davranışları, kadınları mescitlerde yapılan etkinliklere katılma hususunda teşvik etmesi, "Ey Allah'ın Resulü! Kendisine en çok iyilik etmem gereken kişi kimdir?" diye soran bir gence, "Annendir" cevabını vermesi ve "Cennet annelerin ayakları altındadır" buyurması, onun kadınlar konusunda ne kadar duyarlı olduğunu gösteren çarpıcı örneklerdir. Evet arkadaşlar, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Başka bir videoda buluşana dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.